Şimdi kararı size bırakıyorum. Ne yapmak isterseniz o. Onlar da çok güzel plan uygulayacaklar şimdi.
Ama işte bu kalkan bende dümdüz dimdirek. Şöyle tutacağım, yürüyeceğim.
Nereden dümdüz direkt?
Ne diyorsun?
İyi bakalım hadi.
Hani olur mu?
Sen bir git öl de görelim sonra.
Kaybet. Siz beni soldan ya da sağdan. Hadi so bak sadece sağıma diyorum. Soldan hadi.
Ama söylemiyorum. Dümdüz koşup aşağı taraftaki o U şeklindeki alan var ya, tam merkezi sistem. Orayı aldık mı bizim başımıza hiçbir şey gelmez. Bir kişi oraya koyuyoruz, tamam mı abi?
Uğur ortadan gitsin.
Tamam, ben oraya gitmeye çalıştım.
Sen biliyor musun orayı?
He, şu buradaki lastikler hemen bayrağı gören lastikler değil mi?
Tamam, <laughs> elini kolunu kaldırma, görüyorlar. <laughs>
Biliyorlar mı ya?
Tabii tabii. Abi yerimiz belli. Orayı sen alıyorsun. U şekli yer sende, tamam mı? Orayı aldıktan sonra bayrağı kaptırmayız. Niye? Adam gördün mü çökersin. Adam baktın koşuyor halindeyse ateş edersin. Abi bir kişi aynen nefes aldırmayacağız abi. Tamam mı? Baskı yapacağız. Ba- baskı ateşi yapacağız. Uğur, şey, Mami. Biz o orta taraftan, tamam mı? Aşağıdan ileriye doğru gideceğiz.
Bekle. Bekle.
Aşağıdan ileriye doğru gideceğiz. O dışarıdan gelebilecek şeyleri, adamları biz kendimiz şey yapacağız, tamam mı? Kapatacağız. Abi sen kalıyorsun. Sen de bizim arkamızdan gel, tamam mı? Bir kişi orada, bir kişi ortada bayrağı koruyor. İkiniz bayrağı koruyorsunuz abi. Sen de bayrağı alacaksın ama bizi dinle. Tamam mı? Birlikte oynayacağız. Biz tamam çık dediğimiz zaman koş bayrağı al. Ama baktın e, vurulmayacağını düşünüyor, sen de gidebilirsin. Önemli olan vurulmamak şu anda. Tamam mı? Mufi nerede?
Ee, siz mi gidiyorsunuz?
Telsizde kim var şu an? Ses deneme bir iki. Tamam. En aşağıda sensin, tamam mı? Biz de yukarıdanız. Ha, üstten gitmeyeceğiz. Tamam mı? En üste çıkmayacağız yani. Biz o kadar yormayacağız kendimizi bu ilk oyunlarda.
Ben şuradan direkt lastiğe koşuyorum.
Aynen. Aşağıdaki mavi lastikler var ya. Sen orayı al, ben de aşağıdaki lastikleri alacağım. Anlaştık mı abi? Sen de arkamızdan gel, güzel bir yer şey yap, konumla. Ondan sonra direkt aşağıya doğru. Bayrak zaten şu bölümde. Orta kısımda. Bayrak.
Nerede abi tam olarak bayrak?
Bayrak tam nerede biliyor musun abi? Gel. Bak şurada dubalar var. O dubaların hemen üstü.
Tamam.
Bayrak orta tarafta.
Onlar bir grup grup, bir grup buraya, bir grup buraya.
Güzel bir şekilde alacağız, tamam mı?
Zaten Mufti onların silahı, Mufti.
Oyun güzel olsun abi.
Önce siz gidiyorsunuz.
Hı.
Geçen
Ben arkadan geliyorum.
Sen arkadan gel abi, biz seni koruya koruya gideceğiz. Ön tarafa doğru geçeceğiz.
Tamam.
Vurulursak, eğer bizden biri vurulursa, tamam mı? Gençler bak beş kişiyiz. Bizden biri vurulursa vuruldum bir. İkincisi vurulduysa vuruldu iki. Tamam mı? Vuruldu üç, vuruldu beş, vuruldu beş. beşe kadar saymamız lazım. Yoksa bizden kaç kişi var, kaç kişi yok bunu bilemeyiz. Anlaştık mı? En önemlisi bu.
Hazır!
Hazır! Başla! Hadi abi. Uğur. Uç davranmayın abi, devam.
Nerede? Nerede? Nerede adam? Vuruldum.
Bayrakta mavi bayrak var.
Vurdu.
Bayrakta mavi kafa var.
Çıkıyorum, atış yap. Dur dur dur.
Tamam bekle.
Dur, çıkıyorum.
Çıkıyor.
Tamam. Geç geç.
Uğur, ne oldu? Ben sıktım ha sana Uğur. Buradan, o değil. Ben sana vurdum abi. Çıkmadığını görünce ben sana sıktım.
Ya zaten bayrağı alıp götürmüş.
Görmedim ben. Ben orayı görmedim.
Bayrağınızı görme adam bak. Adam götürmedim adam.